Gençlik tekrar merhabalar. Hadi bakalım yeni bir eserle eser özetlerine devam ediyoruz. Namık Kemal zavallı çocuk türü tiyatrodur. Ata anası babası ölmüştür küçük yaşta. Öksüz kalmıştır. Halil Bey ona bakar. Ona tıp tahsili yaptırır. Ve onu hiçbir şekilde kendi çocuklarından ayırmaz. Halil Bey'in kızı Şefika'dır. Şefika ile Ata yıllar geçince birbirlerinden hoşlanmaya başlarlar ve birbirlerini severler. Ve Halil Bey'in bundan haberi olur. Buna ilk önce ılımlı bakarken Halil Bey'in karısı yani Şefika'nın annesi Tayran Hanım kesinlikle hayır der. Bunu Zengi Paşa ile evlendireceğiz Şefika'yı derler. Şefika daha sonra arkadaşlar hastalığa tutulur. Yataklar düşer. Verem olur. Ata hemen koşar. Aha Şefikam hasta. Verem olmuş benim Şefikam der. Ve o an ezanden olduğu zehirle intihar eder. Ölür. Şefika da ona sarılır. Hakkın rahmetine kavuşur. Ve ek bilgi Victor Hugo'nun Victor Hugo'nun Hernani adlı piyesinden etkilenerek namı Kemal zavallı çocuğu yazmıştır. Tamam mı? Ha, Daha sonra Recaiza'da Mahmut Ekrem'de ondan etkilenip vusulata Abdülhakamit Arna'da işte kızı yazacak. Seviyorsun.